Sevgili arkadaşlarım, canım öğrencilerim, hoş geldiniz. Orta Çağ felsefesine devam ediyoruz. Orta Çağ felsefesiyle ilgili sorular çözüyoruz. Bugün İslam felsefesiyle ilgili iki farklı test çözeceğiz. Birincisi mavi test olacak, ikincisi yeşil test olacak. Özel bir ayrım yaptık arkadaşım. Şimdi sorulara geçmeden önce bir şey söylemek istiyorum. Soru çözümleriyle ilgili bakıyorum da izlenme oranının düşük olduğunu görünce gerçekten üzülüyorum. Bu kitabı çıkarmak için çok uğraştık. Öncelikle tekrar tekrar Paraf Yayınlarına teşekkür ediyorum. Ekibine teşekkür ediyorum. Çok fazla emek sarf ettiler. Birlikte çok güzel bir çalışma yaptık. Ama izlenmeler 300-400 olunca gerçekten insan üzülmüyor değil. Bunu da sizinle paylaşmış olayım. Hadi gel İslam felsefesiyle ilgili testlerimize bakalım. İslam felsefesinin ilk sorusuna bakalım. İlk sorunun Farabi ile ilgili olduğunu görüyoruz. O halde parçamızı yakınlaştırıyoruz. Yaklaştırdık ama ne yapalım? Klasik bir soru çözümünün dışına çıkalım. Yani parçayı okumayalım. Parçanın tamamını özetleyelim hocam. Peki nasıl özetleyeceğiz? Farabi'nin varlık görüşüyle özetleyeceğiz. Farabi'ye göre iki türlü varlık vardır. Biri zorunlu varlıktır, diğeri mümkün varlıktır. Zorunlu varlık var olmak için hiçbir şeye ihtiyaç duymaz. Hem kendisinin hem var olan tüm varlıkların, tüm nesnelerin nedenidir, sebebidir, yaratıcısıdır. Peki mümkün varlık nedir? Var olmak için başka bir nedene ihtiyaç duyandır. Kalem gibi, insan gibi, hayvan gibi, bitki gibi kendi başlarına var olamazlar. O halde Farabi diyoruz. Ne diyoruz? Mümkün varlık ve zorunlu varlık diye ayrım yapar. Yani değerli arkadaşım, zorunlu varlık her şeyin nedenidir. Bir sebebe ihtiyacı yoktur. Mümkün varlık bir yaratıcıya, bir sebebe ihtiyacı vardır. Şimdi şıklara bakıyoruz. A şıkkına bakalım. Zorunlu varlığın dışında her şey mümkün varlık mıdır? Ne güzel özetlemişiz öyle. Evet hocam, cevap A şıkkıdır. Bir sıkıntı olursa yorumlara yazarsın. Beğenmediysen bu soru tarzını yine yazabilirsin. Gel ikinci sorudayız. İkinci soruda yakınlaştıralım, düzgün de söyleyelim. Bu parçada aşağıdaki İslam ekollerinden hangisi eleştirilmektedir diyor hocam. Bakalım hocam. İslam felsefesinde ele alınan önemli problemlerden biri de irade özgürlüğüdür. Özgür bir irademiz var mı? Yok mu sorunu İslam felsefesinde tartışılan büyük bir problemdir. Geçen yılda gelen bir sorudur. Dikkatli ol. Öyle ki bu konudaki görüş farklarından dolayı birçok İslam ekolü ortaya çıkmıştır. Özgürlük problemi insanın seçme ve eylemde bulunma mantığı üzerinde şekillenir. İslam kelamcıları bu probleme felsefe üzerinden bakarak Allah karşısında insanın konumunu belirlemeye çalışırlar. Bu görüşlerden biri insanların kendilerine özgü bir iradeye sahip olmadığını, zihni ve uygulamalı bütün fiillerin ilahi gücün zorlayıcı tesiriyle meydana geldiğini savunur.
Bu görüş hangisidir arkadaşım? Hemen aklına getir. Bu görüş Cebriye'dir yani. Cebriye nedir hocam? Cebriye'yi bir işaretleyelim. Ondan sonra bir konuşalım. Ama devam da edelim. Bakın diyor ki bu durumda şu akla gelmektedir. İnsanın hiçbir fiilde kendisine ait değilse o zaman sorumlu da olamaz. Bu durumda Allah'ın dünyanın yaratmasında da hikmeti kalmamış olur ki bu da abes ve gereksiz olur. Cebriye göre her şeyi Allah yaratır. Günahı da, sevabı da, iyiyi de, kötülüğü de, her şey, her şey bu alın çizgisinde yazılıdır. Hiçbir şekilde değiştiremezsin. O halde nasıl eleştiriliyor burada? Eğer öyleyse o zaman Allah'ın bizi sorguya çekmesi, Allah'ın bir hikmetin olması da doğru değildir. Bence de çok güzel bir eleştiridir. Cebri'ye katılmıyorum. Motomot bir kaderimiz yoktur. İyiliğin ve kötülüğün seçimini yapan bizlersek bunu Allah daha önce yaratmış. Biz de bunu yapıyoruz. Ben adam öldürdüm zaten kaderimde vardı diyen adama ne diyeceksin? Kötülük yaptı. Zaten Allah buyurmuş diyen adama ne diyeceksin, değil mi? Bu şekilde düşünebiliriz. Cebriye akımı tamamen kaderci bir yaklaşımdır. Parçada bunun doğru olmadığı ve abes olduğu söylenmiş. O yüzden cevabı C şıkkı dedik. Gelsin üçüncü sorumuz. Üçüncü soruya bakıyoruz. İsterseniz burada da hemen bir özetleme yapalım. Diyor ki bu parçaya dayanarak İslam felsefesi için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Parçada İslam felsefesinin Yunan felsefecilerinden etkilendiğini söylüyor. Mesela kimler var? Bak Nazan var, Alaf var, Eşari'nin doğa felsefecileri var. Daha sonra aşağıda Gazali, Sühreverdi, İbni Arabi gibi antik felsefeden bakın etkisine maruz kalan filozoflardan bahsediyor. Yani paragraf bize Antik Yunan felsefesinin İslam felsefesini etkilediği, İslam felsefesinde bundan etkilendiğini, hatta birçok filozoftan, kelamcıdan örnek vererek söylemiş. O halde şıklara bakalım. A şıkkı Antik Yunan felsefesinden etkilendi. Nasıl özetliyorsak A şıkkı da o şekilde çıkıyor. Yani bu kadar ayarlanabilir. Değerli arkadaşım cevap A şıkkıdır. Dördüncü sorudayız. Dördüncü soruyu biraz uzaklaştırıp yakınlaştıralım ve başlayalım. Buna göre aşağıdakilerden hangisi İbn Sina ve Leibniz'in düşüncelerinin ortak özelliğidir? Bakalım. İbn Sina evrende iyiliğin hakim, kötülüğün ise az bulunduğunu ve kalıcı olmadığını söylüyor. O halde İbn Sina ne diyor? İyilik hakimdir, kötülük azdır, neredeyse bulunmaz, geçici olan bir şeydir. Yani aslında kötülük evrene hakim olmayan bir şeydir. Temelinde ve özünde olmayan bir şeydir diyor. Devam edelim. Ona göre kötülüğün sebebi maddeye kötülüğün karışması sebep sonuç ilişkisindeki noksanlıktır. Söz gelimi su ve ateş insanlığa yararlıdır. Bununla birlikte suda boğulmak veya yangın sonucu evin yanması da olasıdır maalesef. Fakat bunlar genel varlık planında çok az olup ateş ve suyun kötü olduğunu göstermez. Yani özünde kötü değil. İlk yorumumuzda da belirtmiştik. Şimdi Leibniz'e bakalım. Leibniz'e göre kötülük geçicidir diyor hocam.
Güzel, bak ne diyordu? İbn Sina da geçicidir diyordu. İyiliktir hakim olan evrenin kendisine. Devam edelim. Kötülüğün temel nedeninin madde olduğunu öne süren Leibniz, Tanrı başka dünyalar da yaratabilirdi. Fakat dünya yaratılması mümkün olan dünyaların en iyisidir. Dünyada iyilik de kötülük de bulunur ama kötülük hakim değildir. Kötülük geçicidir. Evrenin temelinde, özünde iyilik vardır. Ortak noktayı bulduk hocam. Şıklara bakalım. A şıkkı kötülüğün bilgisizliğin bir sonucu olduğunu öne süren kişi Sokrates'tir. Burada bilgisizliğe hiç vurgu var mıydı? Tamamında bilgi yoktu hocam. O halde ele gitsin. Peki varlığın temelinde iyiliğin egemen olduğunu düşünüyorlar mı? Bal gibi düşünüyorlar. Çok güzel. Peki Tanrı'nın iyiliğin ve kötülüğün kaynağı... Hayır. Tanrı iyiliğin kaynağıdır. Kötülüğü kendisi yaratmamıştır. Kötülük geçicidir. Dolayısıyla şimdi her ikisini reddedemezsin. Kötülüğü reddediyor olabilirsin. Tanrı evet kötülüğün nedeni değildir ama iyiliğin nedenidir. Ele gitsin. Peki iyilik ve kötülüğün temelinde sezgisel, hiç sezgisel bilgiden bahsetmedik. Peki iyilik ve kötülüğün sürekli savaş halinde olduğunu söyleyen Heraklitos bakış açısı var mı? Yok hocam. Cevap 5 şıkkıdır. 5. sorumuza geçiyoruz. 5. soruyu ekrana taşıyoruz. Bakalım neyle ilgiliymiş? Bu parçada İslam felsefesinin başlamasında aşağıdakilerden hangisinin etkisi vurgulanmaktadır? Parçamıza bakalım. Felsefi faaliyetin İslam dünyasında başlamasında birçok faktör saymak mümkündür. Giriş yapıldı, herhangi bir cevap yok. Devam edelim. Fakat bu konuda en önemli rolü Kur'an-ı Kerim almaktadır. Altını çizelim. Kur'an yalnızca teşvik edici bir rolde değilmiş. Büyük bir istikamet verici, ilmi ve fikri prensipleri tayin edici bir rolü vardır. Kur'an okuyan her akıl sahibi hemen fark eder ki bu kitap öncelikli bir Tanrı anlayışını ortaya koymaktadır. Bir evren resmi çizmektedir. Bir insan tanımı yapmakta ve okuyucusundan işaretlerini tam bir Tanrı evren insan münasebetleri bağlamında anlamlandırmasını istemektedir. Bütün bunlar İslam dünyasında felsefenin kök salmasında çok büyük bir önem arz etmektedir. Yani kutsal kitabın kendisi İslam felsefesinin ortaya çıkmasında teşvik edici olmuştur. Bunu konu anlatımı derslerimizde de vurguladık arkadaşım. Ne dedik? Kur'an-ı Kerim'de hiç düşünmez misiniz ki, hiç aklınızı kullanmaz mısınız ki ayetleri teşvik edici olmuştur. İlmi araştırmaya, düşünmeye, sorgulamaya teşvik edici olmuştur ve İslam felsefesini ortaya çıkaran en önemli etkenin Kur'an-ı Kerim olduğunu söyledik. Şimdi parçanın şıklarına bakalım. A şıkkı toplumda yaşanan karşılıklı, herhangi toplumda bir karşılıktan ya da karışıklıktan bahsettik mi? Hayır hocam. Peki İslam kaynaklarının özendirici olmasından ve bunun en temelinde Kur'an-ı Kerim olmasından bahsettik mi? Bahsettiniz hocam. Peki çeviri faaliyetleri? Hayır hocam, ama çok etkilidir.
Buradan bahsetmedik. Peki Müslümanların farklı kültürler karşılaşmaları kesinlikle bu etkide var ama parçada yok, parçada yok. Lütfen parçaya sadık kalalım, eleyelim gitsin. İnsanın akıllı bir varlık olmasının önemini kısmen dolaylı olarak vurgu yapıyoruz ama amacımız şuydu parçada: İslam kaynaklarından Kur'an-ı Kerim'in teşvik edici olması, özendirici olması İslam felsefesini ortaya çıkarmıştır. Ele gitsin, gel 6. soruya. 6. sorumuzda Mutezile ekolünün görüşlerinin dayandığı varsayım sorulmuş. Değerli arkadaşım, istersen sana yine özetleme yapayım. Nasıl hocam? Şöyle ki Mutezile ekolünü gördüğün her yerde aklına akıl gelsin. Akıl mı inanç mı temelinde Mutezile ekolü aklı temele alıyor. Buraya yazalım, görünüyor mu ekranda? Görünüyor. Ve onlara göre insanoğlu özgürdür. Bunu da unutmayasın. Yani ona göre Allah insana irade vermiştir. İyi ve kötüyü kendi eylemleriyle seçer. Kendi yaptıklarından dolayı da sorumludur. Mutezile ekolü ne diyordu hatırla? Kesinlikle her şey kaderin ürünüdür. Biz özgür değiliz diyordu. Mutezile ekolü onu fazlasıyla eleştirir. Der ki biz özgürüz, irademiz vardır. İyi de kötüyü de güzeli de çirkini de biz seçeriz. O yüzden biz sorumluyuz. O zaman şıklara bakalım. A şıkkı insanın eylemleri özgür seçimlerin sonucu değil midir? Özgür seçimlerin sonucudur. Ele gitsin. İnsan doğa yasalarından bağımsız davranamaz mı? Davranabilir hocam. İnsan toplumda adaleti sağlamakla yükümlü müdür? Böyle bir yükümlülük bilmiyoruz. Bir kalsın. Peki Allah birdir, eşi ve benzeri yok mudur? Değerli arkadaşım, evet böyle düşünür ama yani burada onun dayandığı varsayım temelinde olan şey bu değildir. Peki iyilik de kötülük de insanın eseri midir? Evet hocam, aradığımız budur. Çünkü özgür seçimlerimizde iyilik ve kötülüğe neden oluruz. O yüzden Allah bizi bundan dolayı sorguya çekecektir. Biz sorumluyuz. İşte kötülükten dolayı bana ne diyemiyoruz. İyilikten dolayı da bana ne diyemiyoruz. Bizler seçimlerimizden sorumluyuz. Bizler özgürüz. Bizler akıllı varlıklarız. Mutezile ekolüne göre. Gelsin 7. soru. 7. soruya bakalım. Diyor ki bu parçada İslam felsefesinin hangi probleminden söz edilmektedir? Hemen parçaya bakalım. Tanrı'nın varlığını onaylayan düşünce sistemleri Tanrı ve tanrısal nitelikler karşısında insanın konumunu tartışma konusunu yapar. Şöyle ki Tanrılık beraberinde mutlaklık anlayışını çağrıştırır. Bu da tanrısal sıfat ve tanrısal eylemlerde mutlak olarak algılanmasına yol açar. Eğer Tanrı her açıdan mutlaksa o halde insanın konumunu nasıl değerlendirmek gerekir? Anlayabiliyor muyuz? Şunu söylemeye çalışıyor.
Tanrı her şeyin sahibi ise, Tanrı her şeyi biliyorsa sen nereye konumlanacaksın? Senin özgürlüğün, iraden tartışma konusudur burada. Devam edelim. İslam dini Tanrı evren ilişkisinde Tanrı odaklı bir anlayışa gönderme yapar ve Tanrı'nın bütün niteliklerini mutlaklaştırır. Bu bağlamda İslam Tanrı'nın ezeli bilgisiyle her şeyi takdir edip zamanı ve yeri gelince tanrısal bilgi ve kudret yaratma doğrultusunda insanın eylemde bulunduğunu ileri sürer. Bu durum İslam felsefesinde bazı sorunları beraberinde getirir. Eğer Tanrı her şeyi biliyorsa, her şeyi önceden yazdıysa benim bir özgür iradem var mı yok mu tartışmasını beraberinde getirir. Bu da bizi hangi probleme götürür? İrade özgürlüğü problemine götürür hocam. Gelsin bu testteki son sorumuz olan 8. soru. Bu parçada sözü edilen İslam ekolü hangisidir demiş. İslam felsefe ekolünü bize soruyor. Parçaya hemen baktığımızda gözüme bir şeyler takıldı. Bak diyor ki temsilcisi Farabi, İbn Sina ve İbn Rüşd'tür. Değerli arkadaşım, bunlar kimin temsilcisidir? Meşai felsefesinin, Meşai İslam ekolünün temsilcisidir. Peki hocam, peki bu olmasaydı, yani iki kere peki dedik ama bu olmasaydı neye bakacaktık? Değerli arkadaşım, parçada akla bakacaktık. Ya da parçada neye bakabiliriz? Aristoteles'in etkisine kalmış bu felsefe ekolü aynı zamanda kısmen Platon'dan etkilenmiştir. Ve Meşai felsefesi denilince aklına gelmesi gereken en önemli şey aklın kendisi olsun. Cevabımız D şıkkıdır. Gelelim ikinci testimize. İslam felsefesinin ikinci testi tabii ki kitabımızın dördüncü testindeyiz. Birinci soruya bakalım. Birinci soruda İslam felsefesinin ortaya çıkışı aşağıdakilerden hangisine bağlanmaktadır? Hangi etkene bağlanmaktadır diyor. Öncelikle ne yapıyoruz? Yakınlaştırıyoruz ve okumaya başlıyoruz. Çeviri hareketi İslam düşünce tarihinde bir dönüm noktasıdır. Gerçekten doğrudur. Müslümanlar hem fetihler sonucunda karmaşık problemlerle karşılaşmışlar hem de farklı kültürlerle iç içe yaşamışlar ve bu zorunluluktan dolayı mevcut bilgiler yetmemeye başlamış, tercüme faaliyetlerine başlamışlar. İlk olarak da ilginçtir. Astronomi, tıp, matematik, edebiyat, tarih alanlarında çeviri yapmışlar ama daha sonra kültürlerin etkileri artmaya başlayınca İslam üzerinde, İslam dini üzerinde ne olmuş? Müslümanlar dinlerini yabancı unsurların etkilerine karşı savunmak için bu sefer felsefe ve mantıktan da çeviri yapmışlar. Yani aslında felsefe ve mantığın ortaya çıkmasının nedeni İslam dinini savunmak, İslam dinini anlatma durumu olmuştur. Şimdi bakalım. A şıkkı yaşamın amacını merak etme İslam felsefesini ortaya çıkarmış mıdır?
Kesinlikle çıkarmış olabilir. Ama parçada bundan bahsedilmediği için hemen eliyorsun. Güzel gelebilir, kulağa hoş gelebilir, seni ilgilendirmez. Parçada bu yok. Doğayı açıklama isteği yok ama dinlerini koruma düşüncesi var. Nereden çıkarıyoruz? Bakın ne diyor? Kendi dinlerini korumak istemeleri, diğer kültürlerin etkilerini kırmak istemeleri bu felsefeyi ortaya çıkarmıştır. Gelelim ikinci soruya. İkinci soruda diyor ki bu parçadan aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? İbn Rüşd'e göre hakikat felsefede açık ve seçik bir biçimde ve akıl temelli üzerinde anlaşılır. Dinde ise mecazi terimlerle daha çok hayal gücüne dayalı olarak ifade edilir. Bu durum din ile felsefe, filozof ile peygamberler arasında ayrım yapmaz. Çünkü felsefe de din de aynı yolun yolcusudur. Aynı hakikat felsefede bilimsel bir tarzda, dinde ise hitabet yoluyla ifade edilir. Bundan dolayı felsefe ve din birbirlerini seven iki arkadaş gibidir. İki süt kardeştir. Her ikisi de aynı yolun yolcusudur. Her ikisi de hakikati ortaya çıkarmaya çalışır ama yöntemleri birbirinden farklıdır. Şimdi bakalım, hakikat din ile değil felsefeyle bilinebilir. Hayır, her ikisi de bilinebilir. Eleyelim. Hakikat felsefeye göre başka, dine göre başka mıdır? Değildir. Tek bir hakikat vardır hocam. Peki felsefe ve din aynı hakikati farklı araçlarla ifade ediyorlar mı? Evet değerli arkadaşım. Nereden çıkardık? Bak burada felsefe bilimsel bir tarz, işte akıl temelli bir düşünme yönelmiş, böyle bir yöntem söylenmiş. Dinde ise hitabet demiş. Yani farklı araçları var ama aynı hakikati ortaya çıkarmaya çalışıyorlar. O yüzden cevabımız C şıkkıdır. İbn Rüşd 2023 YKS'de sorulmuş bir adamdır. Onu da hatırlatayım arkadaşım. Şimdi gelelim İbni Haldun'a. Diyor ki 3. sorudayız. İbni Haldun'a göre devletin ortaya çıkış nedeni aşağıdakilerden hangisidir? İbni Haldun'a göre devletin amacı bireyleri diğer bireylerinin saldırı ve zulmünden korumaktır. Bak şimdi bu koruma var ya, bu giriş var ya, aslında bana soruyu verdi arkadaşım. Bak şimdi direkt cevaba bakalım. Cevap A şıkkıdır. Hocam nasıl çözdünüz? Arkadaşım devletin amacı, devletin ortaya çıkışını söylüyor. Devlet niçin var? Beni, seni, diğerlerini, diğerlerinin işte zulmünden, bizim birbirimize vereceğimiz zararlardan korumak için, adaleti sağlamak için, güvenliği sağlamak için vardır. İstersen devam edelim. İnsanların silahları yabani hayvanlara karşı koruyucu olabilir. Ancak diğer insanlar da aynı silahlara sahip olduğunda bireylerin kendisini koruması daha da karmaşık hale gelir. Yine bir koruma var mı? Var hocam. Bu nedenle toplum düzenini sağlamak, herkesin haklarını güvence altına almak için hükümlere ve yasalara ihtiyaç duyulur. Bu durumda toplumsal bir düzen sağlayacak ve insan özgürlüklerini, haklarını güvence altına alacak bir kuruma, bir devlete ihtiyaç vardır. Devlet gücü ve otoritesi sayesinde diğer insan eylemlerini denetleyebilir Ve olası çatışmaları önleyebilir. İnsanların birbirine zarar vermelerini önleyebilir. Devam edelim. Yasalar ve kurallar bireylerin toplum içinde birlikte yaşamalarını ve diğerlerinin haklarını ihlal etmeden kendi özgürlüklerini kullanmasını sağlar. Yani devletin varoluş amacı güvenliği sağlamak, insanların korumak ve gelebilecek tehlikelere karşı onları güven içerisinde yaşatmaktır. O yüzden cevap A şıkkıdır. Gelelim hocam dördüncü soruya. Bu parçanın aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Parçaya mecbur bakacağız. Bakalım. İslam filozofları insanın görme, işitme, bilgi elde etme ve diğer kabiliyetlerinin sınırlı olduğu gibi insan aklının da sınırlı olduğunu kabul etmişler. Şimdi girişten şunu öğrendik. Neyi öğrendik? İnsanın kabiliyetleri de yani yetenekleri de aklı da sınırlıdır, sınırsız değildir. Devam edelim. Onlara göre eğer hakikatler sadece akılla ortaya çıkabilseydi o zaman peygamberlere, ilahi kitaplara ne ihtiyaç vardı diyor. Ayrıca bütün gerçeklerin akıl tarafından kavranması mümkün olsaydı bu durumda insanın mutlak olması gerekirdi ki böyle bir şey de mümkün değildir. Bizler eksik, hatalı ve sınırlı varlıklarız. Devam edelim. Oysa insan sınırlı kabiliyetlere sahip, çoğu kez de sorunlar karşısında güçsüz ve aciz kalan varlıktır. İslam felsefesinde, İslam dininde mutlak olan Tanrı'dır. İnsanın kendisi sınırlı varlıktır. Şimdi bakalım, İnsan aklı sayesinde bazı bilgilere ulaşabilir mi? Ulaşabilir hocam. Bak, bazı sınırlı bilgilere ulaşabilir. İnsan vahiyinin kılavuzuna ihtiyaç duyar mı? Sınırlı olduğuna göre vahiyinin kılavuzuna da ihtiyaç duyarız. Peki insan aklının erdiremeyeceği, bilemeyeceği konular var mıdır? Vardır. İnsanın bilgi kaynaklarından birisi akıl mıdır? Evet hocam. Mutlak olanla ilgili bilgi akıl ile kavranır mı? Kavranmaz. Parçada kavranamayacağını, aklın mutlak olamayacağını söyledi. O yüzden cevabımız E şıkkıdır diyelim. 5. sorumuza bakalım. 5. sorudayız. Bu sorumuz Cebriye ekolü ile ilgili bir soru. Diyor ki Cebriye kelamcılarının irade görüşünü aşağıdakilerden hangisi destekler? Değerli arkadaşım, Cebriye akımını biliyoruz. Neydi? Birinci testte çözmüştük. Cebriye akımına göre insan özgür değildir. Allah ne buyurduysa, ne emrettiyse onu yaşar. Kendi özgür iradesi yoktur. Tamamen kaderci bir yaklaşımdır. Şimdi şıklara bakabilirim. Kader ve davranışları işleyen ve yaratan kişinin kendisidir. Cebriye göre haşa değildir. O halde eliyoruz. İnsan özgür ve sorumlu varlıktır. İnsan özgür değildir. Sorumlu da bir varlık değildir hocam. Ele gitsin. Davranışların yaratılmasında ve var olmasında Allah'ın hiçbir müdahalesi yok mudur?
Tamamen müdahalesi vardır. Ele gitsin. İnsan hiçbir şeye muktedir değildir. Tüm olup bitenleri yapan Allah'ın kendisidir. Bizim hiçbir özgür irademiz yoktur der mi? Kesinlikle der. Temel felsefesidir, temel görüştür. Peki insanın seçmesi için birden fazla davranışı yaratan Allah mıdır? Hayır. Değerli arkadaşım, bunu söyleyen Maturidi olabilir ya da başka bir İslam ekolü olabilir ama Cebriye olamaz. Cebriye'de seçenek yoktur. Her şey Allah tarafından yaratılmıştır. O yüzden cevap D şıkkıdır. Altıncı sorumuza bakalım. Altıncı sorumuzda Mevlana'yı görüyoruz. Diyor ki bu parçadan aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Mevlana'ya göre yaratılmış olan her şeyde Tanrı'nın izleri ve etkileri vardır. Tanrı en güzel varlık olduğu için insanı ve evreni güzel yaratmıştır. Bu yüzden insan değerlidir. Sevgi ve aşkı Tanrı kendi özünden ne yapmış? İnsanlara vermiştir. Aşk ve sevgi bir insanda bulunmazsa insan hayvandan farksız olur. Bu anlamda insanın özü neymiş? Altını özellikle çizelim. İnsanın özü aşktır. Bununla birlikte insan iyiliği ve kötülüğü potansiyel olarak bünyesinde taşır. Bilgisiz, iradesiz, korkularına yenik düşen insan kötülük yapar. Yalnızca olgun insanlar iyiliği bilir ve sürekli iyi davranırlar. Bakalım neye ulaşabiliriz? İnsan iyilik yaparken kendisini de düşünmelidir. Çıkardan hiç bahsettik mi? Hayır hocam, ele gitsin. Akıl insanı ve hayvanı ayıran en önemli yetidir. Yani parçada aşk vardı, sevgi vardı, tanrısal iz vardı, işte başka başka şeyler vardı ama hiç aklın insanı ve hayvanı birbirinden ayırdığından bahsetmedik. Ele gitsin. Devam edelim. Tanrı'ya yaklaşmanın yolu sürekli iyilik yapmaktır. Sürekli bir iyilik yap, Tanrı'ya öyle yaklaşırsın değil. Aslında aşk ve sevgiyle yaklaşırsın diyor. Eleyelim. İnsanın yaptığı ibadetler ve dua ile Tanrı'yla bütünleşme var mı? Hani ibadet ve duadan pek bahsetmedik. Aşk ve sevgiyi arıyoruz. İnsandaki sevgi ve aşk yaratanın eseridir. Çünkü ne demişti değerli arkadaşım? Sevgi ve aşkı Tanrı kendi özünden insanlara vermiştir. İnsandaki sevgi ve aşkın temeli Yaradan'ın eseridir. Cevap da E şıkkıdır. 7. soruya geçtim hocam. 7. soru Gazali ile ilgili. Gazali denilince aklına gelmesi gereken ilk şey nedir? Hatırla, sezgi hocam. Bak neymiş? Sezgidir. Peki Gazali ile ilgili başka bir soru gelir mi? Gelir arkadaşım. Gazali de David Hume gibi neden sonuç ilişkisini eleştiren bir filozoftur. Ona göre doğada zorunlu bir neden sonuç ilişkisi yoktur. Çünkü neden sonuç ilişkisini kabul etmemiz Tanrı iradesine ters bir durumdur.
Yani zorunlu olarak bir pamuğu ateş yakmaz. Yani normalde bir ateşin yanına, daha doğrusu bir pamuğun yanına ateşi getirdiğimizde yanar mı? Yanar. Ama diyor ki Allah istese bu durum gerçekleşmez. Biz buna mucize diyoruz. Dolayısıyla doğada zorunlu neden sonuç ilişkisi yoktur. İki görüşünü biliyoruz. Bir nedir? Gazali denince aklımıza sezgi geliyor. İki nedir? Doğada zorunlu neden sonuç ilişkisi yoktur. Şimdi parçaya bakalım. Gazali'ye göre bizim ateşle pamuk yan yana geldiğinde pamuğun yanmasının nedeni ateş olduğuna ilişkin bilgimizin kaynağı sadece onların bir araya geldikleri durumlarda söz konusu yakma ve yanma olayının deneysel olarak gözlenmiş olmasıdır. Bakın ikinci görüşünü neden sonuç ilişkisiyle ilgili aynı verdiğimiz örneği yapıyor ki örneği zaten biz Gazali'den almıştık, kendimiz üretmedik. Devam edelim. Ancak bu gözlem bize ateşin yakıcı bir doğası olduğu ve pamuğun yanmasının nedeni ateş olduğunu göstermez. O sadece ateşle pamuk yan yana geldiğinde yanma olayı ortaya çıktığını gösterir. Olayların birkaç kez bu şekilde ard arda gelmesi birinin bir başkasının nedeni ya da sonucu olduğunu gösterir. Yani neden sonuç ilişkisi kurmamızın nedeni nedir? Olayların ard arda gelmesi, bu şekilde deneyimlenmiş olmasıdır. Yoksa gerçekte böyle bir zorunlu ilişki yoktur. Şimdi şıklara bakıyoruz. Doğadaki tüm olaylar nesnel yasalarla belirlenir mi? İşte buna karşı, determinizme karşı bir adam. Ele gitsin hocam. Doğadaki zorunlu bir neden sonuç ilişkisi yok mudur? Yoktur diyorum ve 8. soruya geçiyorum. Çünkü cevap netti hocam. 8. sorudayız. Yine İbn Rüşd'ü soruyoruz. Çünkü İbn Rüşd'ü 2023'te sordular. Bir bakarsın 2024 YKS'de de gelir bu ÖSYM işi belli olmaz hocam. Bakıyoruz. İbn Rüşd'ün bu parçada öne sürdüğü varlık anlayışının temel savı aşağıdakilerden hangisidir? İbn Rüşd'e göre evrende var olan her şey insanın varlığına uygun olarak bulunmaktadır. Yani insan ile evren birbiriyle uyumlu iki varlıktır. Bu uygunluk ve uyumluluğun bunu amaçlayan ve isteyen bir fail yönünden zorunlu olduğunu ifade eden İbn Rüşd için bu uyum kas ve irade sahibi bir failin varlığını zorunlu kılar. Çünkü uygunluğun ve uyumun tesadüfi olması mümkün müdür? Değildir. Bunu yaratan, buna şekil veren, bunu amaçlayan bir varlık vardır. O da Tanrı'nın kendisidir. Yani İbn Rüşd burada Tanrı'nın varlığını kanıtlamaya çalışıyordu. Şimdi bakalım şıklara. A şıkkı insan evrenin bir parçası mıdır? Olabilir ama İbn Rüşd bunu mu kanıtlamaya çalışıyordu? Hayır. Evren Tanrı tarafından yaratılmıştır. Bunun sebebini de kanıtını da uygunlukla, uyumla gösterdi. Bunun da tesadüfi olamayacağını söyledi. O yüzden cevabımız B şıkkıdır sevgili arkadaşım. Soru çözümümüzü burada tamamlayalım ve Orta Çağ felsefesini bitirdiğimize göre Rönesans felsefesinde görüşelim. Hoşça kal.